Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben uzman psikolog Sezer Ergör. Uzun bir zamandan sonra yine video yapabilmek için zaman bulabildim arkadaşlar. Biliyorsunuz çok e, yoğunum ve bu yoğunluktan videoya zaman pek kalmıyor. Dilerim sizler de iyisinizdir, keyifleriniz yerindedir. Bu e, videodaki konu yine toksik ilişkilerin e, sizlerde yarattığı, sizlerde oluşturduğu durumlarla ilgili, sizleri nasıl etkilediğiyle ilgili. Şimdi toksik bir ilişki içinde olanla olmayan arasında çok büyük farklar vardır arkadaşlar. Şimdi toksik ilişkinin içindeyseniz öncelikle hani başta şu yanılgıya çok düşüyor danışanlarım. Hani daha öncesinde toksik bir ilişki içinde yaşamış, e, onun içindeyken o girdabın, o e, zehirli havanın nasıl olduğunu deneyimlemiş danışanım bir müddet ondan uzaklaştıktan sonra hani o kişiyi orada bırakıp işte darılıyor, küsüyor, ayrılıyor falan. Onun nasıl bir şey olduğunu unutuyor. Çünkü hani kendisindeki o, o içsel onarma metodu, kendi kendini iyileştirmesi e, ile birlikte kendi duygularını, kendi öz benliğine geri dönüyor. Daha doğrusu o kişinin etkileşiminden, etkilediği biçimden kurtulmuş oluyor. Böyle olunca da yine dünyaya böyle bir daha iyimser gözle bakmaya başlıyor. Hani diyor ki ya ne olacak, ben onunla baş edebilirim. Ben onun hakkından gelebilirim. Ben onu anlayabilirim. Ben onu tanıyorum artık. Onun dünyasını, beni nasıl zehirlediğinin farkındayım. Ve bununla baş edebilirim diyor, diyerekten şimdi e, burada aynı zamanda şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. İkinci bir şans vermeli miyim? Üçüncü bir şans vermeli miyim diyen danışanlarım, e, okurlarım, izleyenlerim çok fazla. Bunun yanıtını birazcık bu videoda bulun istiyorum. Bunu ancak yaşayarak görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, normal ilişkinin dışındayken evet ikinci bir ilişki şans, üçüncü bir şans vermek sizin için e, çok şey gelecektir. Hani mantıklı. E, ben artık onun etkisinde değilim ve dolayısıyla ona bir şans verdiğimde e, bunu bir şekilde e, işte yönlendiririm, bitiririm, ayrılırım ya da devam ederim ya da eskisi kadar etkilenmem diyerek ilişkiye başlamak istiyorsunuz.
Fakat hesaplayamadığınız bir şey oluyor her zaman. Şu arkadaşlar, ne zaman o toksik ilişkiyi yaratan kişinin ortamına girdiniz, kişinin yarattığı o zehirli havayı solumaya başladınız, sizdeki o, o algılarınız, hisleriniz, duygularınız, bakış açınız değişmeye başlıyor. Yani onun etkisiyle artık o hani onun dışındayken, ondan ayrıyken o kendiliğiniz, farkındalığınız aynı olmuyor. Ve onun etkisi altına girdiğinizde de artık yapacak bir şey kalmıyor. Yani orada debelenmeye başlıyorsunuz. Debelendikçe de zaten o sizi bir ağ gibi sarmaya başlıyor. O kişinin etkisi. Eliniz bağlanıyor, kolunuz bağlanıyor, düşünme yetiniz gidiyor, özgürlüğünüz gidiyor, kendinizi ifade etme biçiminiz gidiyor. E, bütün korkular tekrar sizi sarıp sarmalamaya başlıyor. O hani baş ederim diyerek böyle ben ne olacak ki üçüncü şansı vereyim, dördüncü ben dördüncü şans vereyim, ben güçlendim, baş edebilirim dediğiniz kişiyle tekrar bir araya geldiğinizde, yaşamaya başladığınızda işte yine onun o zehirleyici etkisi sizi etkilemeye başlıyor, sizi etkisi altına almaya başlıyor. Neler oluyor böyle? Ee, şimdi siz her şey yolunda, kendinize geldiniz, gücünüz yerinde, e, artık o kişiyi tanımladınız, nasıl biri olduğunu diyorsunuz ki ben artık onunla e, çok iyi bir şekilde baş edebilirim. Onu, onu tanıyorum, onun empatisi olmadığını, onun işte e, beni strese soktuğunu, onun şöyle olduğunu, böyle olduğunu çok iyi biliyorum ama ben onu seviyorum, her şeyle seviyorum. Ben bir şekilde onu affederim, e, alttan alırım, e, pohpohlarım şekilde hani e, onu mutlu ederek kendinizi mutlu edip etme yolunu seçiyorsunuz. Şimdi gittiniz, ilişkiye başladınız. Bir iki gün, üç dört gün her şey mükemmel, harika, kendinizi çok güzel hissediyorsunuz. Ama birdenbire bir şeyler olmaya başlıyor arkadaşlar. Bunu danışanlarıma anlatıyorlar. Birdenbire Sezer Hanım diyorlar, hani böyle bir, bir konuşma yeteneğimi kaybediyorum. Yani birdenbire bir içimde bir kırgınlık oluşuyor. Bir, bir küskünlük, bir incinmişlik, bir hani karşı taraf tarafından anlaşılmamanın verdiği, daha doğrusu görünmemenin verdiği bir şeyler oluşuyor. Çünkü yanınızdaki kişi sizi algılamıyor arkadaşlar. Sizinle empati kuramıyor. Dolayısıyla yanına gittiğiniz kişinin yanında siz devamlı kendinizi göstermek zorunda, devamlı alttan almak zorunda, devamlı olarak da e, onu ulaşmaya çalışmaktasınız. Ama o kişi ulaşılmamak için elinden geleni yapıyor. Öyle bir oyunların içine giriyor ki e, bakıyorsunuz hani bir tarafından girecek bir yeri yok.
O kişi kendi havasında, kendi dünyasında. Zaten o toksik ilişkiyi oluşturan kişiler ki narsistik kişilik bozukluğuna sahip psikopat, sosyopat, her kimse bu kişiler ne yapıyorlar arkadaşlar? Onlar gerçek yaşamda, gerçek dünyada yaşamıyorlar. Kafalarında hep farklı bir algı var. Farklı bir biçimde yaşıyorlar. Bir fantazi dünyaları var, bir hayal dünyaları var. Gerçekle pek iç içe değiller. Daha doğrusu gerçeğe dokunmak istemiyorlar. İşte bu yüzden de çoğu danışanımın da şikayet ettiği gibi eşleri ya da sevgilileri şu bu devamlı ellerinde telefonla dolaşırlar. Devamlı işte tuvalete giderken elinde e, telefon, yatakta telefon, dışarıda telefon. Yani e, orada aslında ciddi bir şey yapmıyorlardır. Ama kafalarını gömecek, kendilerini meşgul edecek bir şey oluşturmuşlardır. Genelde çoğunda örneğin işte borsa takıntısı, işte şu Bitcoin artık ne deniyorsa işte bu bu oyunlarla bir ilintili olabilir. Yani bazıları çoğu oyuna bağımlıdır. Yani bir oyunla kafasını ancak kendiyle yüzleşme, kendi kendileriyle kalma, kalmaya tahammülleri olmadığı için bu kişiler devamlı bir hayal dünyasında yaşarlar arkadaşlar. Devamlı işte dediğim gibi böyle bir hani kendi kafasından ayırıp başka bir dünyayı taşıyacak. Ona hayaller üretecek, üretmesini sağlayacak şeylerle meşgul olur. Dediğim gibi ya oyunlarda, o gerçek olmayan oyunlarda kendini var ederek, orada o işte kendini güçlü kahraman ilan ederek oyun bağımlılığını geliştirir ya da alkol bağımlılığını geliştirir ya da işte bu borsada çoğunlukla bütün danışanlarımın ortak noktasıdır bu. E, borsa bağımlılığı çok fazladır. Çünkü orada büyük yatırımlar kurarak hani büyük hayaller kurmasını sağlayan bir kapıdır. E, toksik ilişki içindeki, yani da, toksik ilişkiyi sağlayan narsist kişi de zaten e, hayal dünyasında yaşadığı için, hayale ihtiyaç duyduğu için hep birini bitirir, ötekisine başlar. Yani onunla bir aradayken fark edersiniz ki ona gerçekten dokunmanız imkansız arkadaşlar. Onu gerçek dünyaya, gerçekliğe çekmeniz hemen hemen imkansız gibidir. O farklı bir dünyadadır. Farklı bir katmanda, farklı bir boyuttadır. Size hayaller üretir ve ürettiği hayallere inanmanızı ister. Eğer onun ürettiği hayallere inanmazsanız, ona katılmazsanız da size kızar. Onu anlamamakla, onu eleştirmekle, işte ona fırsat vermemekle sizi suçlar. Dolayısıyla hani onun yanına gittiğinizde sizde bir şey kalmıyor arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar toparlanmış olun. Siz istediğiniz kadar kendinize gelmiş olun. İstediğiniz kadar onu tanımış, bilmiş olun. O kişinin yanına gittiğiniz andan itibaren Çok şey değişmeye başlayacaktır. Beyninizde, dünyanızda, düşüncenizde, hayata bakış açınızda. Çünkü o kişi sizi bir şekilde yok sayarak kendini var etmeye çalışacaktır. Bunu yaparken de dediğim gibi e, o hani o sizin güçlü algılarınızı, e, vermelerinizi, empatinizi, şuyu buyu paramparça eden, dağıtacak birisinin yanına gidiyorsunuz. Ve buna tahammülünüz çok fazla olmayacaktır. Bir müddet sonra artık kendinizden şüphelenmeye başlayacaksınız. Başlarsınız. Ben niye böyleyim? Çökersiniz zaten. Yani sizin o güçlü, neşeli, mutlu, kendiyle barışık hallerinizi darmadağın eder toksik ilişki. Ve o nedenle de artık o içine aldığı zaman orada tekrar kendinize gelebilme hayalini bile kuramazsınız. Çünkü o duygu sizi mahveder. Gerçek olmayan, sizi farklı bir boyuta taşıyan bir duygudur bu. Bu nedenle de arkadaşlar şunu lütfen tekrar tekrar e, düşünün. İlişkiye ikinci bir, üçüncü ya da dördüncü, beşinci şans ki hep böyledir. Hep bir e, kısır döngü içinde olursunuz. Her seferinde kendiniz ayrılırsınız, toparlarsınız, e, yaşam, yaşam planlarınızı yaparsınız, şu bu. Ama karşı tarafı yine oradan bir şey sizi çekmeye başlar. Dersiniz ki ben artık güçlendim, ben onunla baş edebilirim. Ben onun hakkından gelebilirim. Niye ben bu ilişkimi bitireyim? Ya onu bu düşünceyle adım atarsınız ama ne yazık ki ne derler, ava giden avlanır, sizi yine arkadaşlar mahveder. Çünkü karşınızdaki kişi normal bir kişi değil. Hayal dünyasında yaşayan, ayakları yere basmayan, bir erişkin olamamış, sorumluluk almaktan kaçınan ve olan biten bütün kötü şeylerden sizi sorumlu tutmaya hazır, sizi sorumlu tutan ve olmadık şeylerde sizi suçlayan, kendini öyle var eden, değerli olduğunu ancak öyle hissedebilen birisinin yanına gidiyorsunuz. Yani bu kişiden karşılıklı bir hani al gülüm ver gülüm hesabını yapamazsınız. Hep vermek zorundasınız. O da hep alacak. Ama aldığında da hiçbir zaman memnun olmayacak. Daha fazlasını isteyecek. Aldığı şeylerden de şöyle bir manipülatif davranacak. Diyecek ki ya sen de bana ne verdiğini zannediyorsun ki? Ne yaptığını zannediyorsun ki?
Ne olacak ki yani, sende var ver işte. Ben istemedim ki gibi. Hani böyle ne yaparsanız yapın ona yaranamayacaksınız arkadaşlar. Dolayısıyla da bir an önce o toksik yerden, sizi zehirleyen, sizin özbenliğinize zarar veren, sizi kısır döngüye sokan o ilişkiden çıkmanız gerekiyor ve mümkünse arkadaşlar böyle bir şey deneyimlediyseniz kalkıp tekrar üçüncü, dördüncü şansı vermeyin. Çünkü o üçüncü, dördüncü şansı verirken zaten kapınızda size gelişi de farklı bir boyutta olacaktır. Hani böyle sizi anlamaya başladığını, artık şu olduğunu, bu olduğunu, ama bu tabii yanılsama arkadaşlar. Düzelen, iyileşen sizsiniz, bunu unutmayın. Sizin o gücünüzle, sizin o iyiliksever hallerinizle, sizin o yaşama sevincinizle ona koşuyorsunuz. Ama o da orada onları darp etmek için bekliyor. Bunu unutmayın. Ve lütfen bir kere daha düşünün. Dediğim gibi toksik ilişkinin içinde olmak bakış açınızı, sizi, yaşam biçiminizi, her şeyinizi alt üst eder, bozar. Ayağa kalkmanız, kendinize gelmeniz için de zaman gereklidir arkadaşlar. Hani öyle ben ayrıldım Sezer Hanım, aradan bir ay geçti ama hala ben çok kötüyüm, kendime gelemiyorum diyen sizler var ya danışanlarım iç, içinizde. İşte o öyle geçmiyor hemen. Çünkü öyle yaralar alıyorsunuz ki bu yaraların hemen öyle bir aa ayrıldım bitti demesine, demenize imkan yok. O yaraların sarılması için zamanına ihtiyacınız var. Zaman içinde de zaten bir şekilde onlar yavaş yavaş kapanıyor. Ama daha o kapanmadan, daha bir ay geçmiş, iki ay geçmiş, hadi ben dayanamıyorum, çok kötüyüm Sezer Hanım, e, ne yapayım, ben gidiyorum, geri dönerseniz zaten yaralısınız, yaralarınız geçmemiş, iyileşmeden, daha iyileşmenin tadını alamadan tekrar yaralı bir biçimde geri dönmüş oluyorsunuz. Bu sefer yaralı olan olana daha büyük bir saldırı başlıyor. Artık ikinci ölümcül yaralar almaya başlıyorsunuz. O yüzden de lütfen arkadaşlar toksik bir ilişkiden çıktıysanız bekleyin. Biraz zaman verin kendinize. Hemen telaşlanmayın. Ay bak iyileşmiyorum da, bu böyle olmuyor da, ben onsuz yapamıyorum da, kötüyüm de falan. Feryat figan yok. No contact. Kesinlikle onunla ilgili her şeyden vazgeçmeniz gerekiyor. Vazgeçebilmeniz gerekiyor. Bunun için de adım atmanız gerekiyor. Zorla da olsa resimlerine bakmamanız gerekiyor, mailleri okumamanız gerekiyor, mesajlara bakmamanız gerekiyor. Nerede ne diyor fake hesaplardan onu takip etmemeniz gerekiyor. Gerekiyor da gerekiyor. Zor olan bir şey ama bu zoru başarmanız gerekiyor. Başardıktan sonra da arkadaşlar o gücünüzü ele geçirdikten sonra, mutluluğunuzu yakaladıktan sonra sakın ola ki yine ben artık güçlendim deyip onunla baş ederim deyip geri adım atmayın. Evet, bugünkü videomda bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.